Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Rusya'dan şok tehdit. Bu kez Ukrayna değil, NATO'ya girerseniz sizi yok ederiz. Rusya'nın 24 Şubat'ta Ukrayna'ya başlattığı işgal Avrupa'daki dengeleri tamamen değiştirecek gibi görünüyor. Rusya'nın saldırısı Finlandiya ve İsveç'i NATO ile ilişkilerini derinleştirmeye itti. NATO'nun yaklaşık 30 bin asker, yüzlerce uçak ve geminin katılımıyla Norveç'te düzenlediği tatbikata katılan iki ülke şimdilerde ittifaka katılıp katılmamayı tartışıyor. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Finlandiya ve İsveç'in ittifaka dahil olmayı istemeleri durumunda, bu talebin hızlı biçimde gerçekleştirileceğini söylemesi gözleri kuzey ülkelerine çevirirken Rusya'nın bu duruma tepkisi gecikmedi. Rus milletvekili Vladimir Dzhabarov, Finlandiya'nın NATO'ya katılmasının korkunç bir trajedi olacağını belirterek tehditler savurdu. Finlandiya'nın NATO'ya katılması durumunda Rusya'nın meşru hedefi olacağını belirten milletvekili, Finlandiya bu hamlesi ile ülkelerinin yok edilmesini güvence altına alır, dedi. Finlandiya'nın Rusya ile yakın ticari ve ekonomik ilişkileri sayesinde uzun yıllardır geliştiğini iddia eden milletvekili Dzhabarov, Finlandiya'nın ülkelerinin yok edilmesi için bir kart imzalayacaklarının pek olası olmadığını belirterek, Finlandiya bunu kabul ederse büyük bir stratejik hata yapar. Bu karar tüm Finlandiya halkı için büyük bir trajedi olur, dedi. Öte yandan Finlandiya Dışişleri Bakanı Pekka Haavisto NATO kararının önümüzdeki haftalarda netleşeceğini belirtirken, ülkenin en büyük gazetesi Iltalehti Mayıs'ın ilk haftasında NATO'ya başvuru yapılacağını iddia etti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.